Yine buraya bir şeyler getirmiş. Ne getirdin annem yine? Yine ne getirdin?
Seksen. Sekiz.
Seksek mi yapacaksınız siz?
Evet.
Ya yine hiç boş durmuyor bunlar. Bunlar hiç boş durmuyor ya.
Ben de ben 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 ayağımı,
Bakalım neler yapacaklar göreceğiz. Seksek yapacak. Ümmü Gülsüm seksek oynayacakmış.
Ayağımı vurdum.
ama ben de onu.
Neyi öğrendin anneciğim sen?
Sekiz.
Adem düzgünce oynayacak mısınız anneciğim?
Evet.
Öyle yaparsan onlar yırtılır gider annem. Hadi bakalım kardeşine göster bir öğret bakalım anneciğim.
Sekiz.
İlk birden başlamamız lazım ama biri yok.
Sekiz.
Biri bulamadım ben.
Bir yoksa iki de ama annem birin içi yok ama normal şeyi var. Bir, iki, üç, dörtte seksek yapalım. Hadi bakalım bir dizelim.
Aa, buldum.
Önce bir sayıları bir bulun annem.
Çekil bakalım. Ben buluyorum. Buldum. Bir.
Ümmü Gülsüm bunları çok seviyor bunları. Değil mi anneciğim? Aslında bunlar Adem'indi, biz Adem'e almıştık.
Bu bunu.
Çocukken oynuyordu bu matlarla değil mi annem?
Evet, bunu bana almıştık anne.
Evet. İki.
Sana mı almıştık anneciğim?
İkimiz yok. İkiyi bulamadım.
İkinin içi yok sanırsam, sadece dışını koy anneciğim.
İki bu, iki.
Buldun mu içini? O iki mi beş mi? O beş anneciğim.
O beşli.
Annem yani bire tak, böyle birinin yanına tak. İkinin içi yok sanırsam Adem. Kaybolmuştu anneciğim.
Hı hı.
Sonra üç. Sonra şöyle iki, ikili şey var ya, onu yap anneciğim.
Bakın çarptım ben.
Senin taktan dokuz mu o kızım?
Dört.
dokuz mu altı mı acaba?
Altı.
Bu.
Anneciğim bir öyle değil bak, yani üst üste takacağım. bir, iki, seksek oynarken nasıl duruyor? Ha evet öyle duracak. Tak üzerine.
Böyle olmuyor.
Çarptım.
Sen bu tarafa getir biraz.
Aa! Bu, bunu buldum.
Böyle tamam. Bilmiyor. Şöyle yapsak.
Ne yapıyorsun dibili dop dop dop? Hemen dibili dop dop söylüyorsun anneciğim. Sayıları bulun hadi bakalım. Üçü göster abisi. O beş anneciğim.
Beş bu.
Üçü de buldu abin.
Beş bu.
Sekse istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey.
Dur dur. Beş değil o.
O beş değil anneciğim, o iki. Üç, dördü bul. Ümmü Gülsüm sen dördü bul da abine götür. Bak orada mavi olan var ya. Ümmü Gülsüm. Mavi olan dört anneciğim, gördün mü yerdeki? Bana bakar mısın? O değil. Yerdeki matı söylüyorum ben Ümmü Gülsüm. Bana bakar mısın? Kan kanepenin yanında abim buldu. Bak gördün mü? Sen bulamadın, abim buldu.
Bu buna.
Abisi buldu bunları.
Bu buna değil bu.
Çekil çekil.
Bu buna.
Oranın değil Ümmü Gülsüm?
Bu değil.
Evet.
Dört nerede?
dört. dört var mı ki?
Dört vardı.
Bu buna mı?
Evet, elindeki dört.
Kesin bunun.
beş neredeymiş?
O kesin onun diyor.
Onun değil.
O kesin onun değil anneciğim. Beşin içi var mıydı anneciğim?
Beş nerede?
Beş bak aşağıda kırmızı. Dokuzun dokuz mu altı?
Bu.
Evet onun altında.
Çekilmiş.
Bu yeni.
Annem aslında şöyle bir iki diye sonra üç dört olacaktı şöyle bak. O bak bir şu bir öyle değil anneciğim. Şöyle bir iki diye öyle gidecekti anneciğim.
Nasıl?
Bak ben sana göstereyim bir dakika. Evet, seksekimizi yaptık.
Bu iki
Ben başlayacağım.
Bakın.
Bakın baba.
Ben başlayacağım.
O boş mu annem? O kalmamış. Hadi Adem'im başla bakalım anneciğim.
Anne.
Tamam sen de abinin arkasından gel anneciğim. Abinin arkasından gel, ağlama bir tanem. Abisi bir tane sen kızım yapsın. Hadi yap kızım. Hadi bakıyorum ben sana. Hadi. Sen yap. Hadi bakalım benim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Seksekimiz çok güzel oldu. Bak Adem şu popit var ya, popitte de taş yapın anneciğim. Arkanda popit var.
Tamam.
Hadi bakalım at bakalım taşa. Kaça geldi? Dışarı çıktı. Nasıl oynamış Adem bakalım bir. Üç. Tamam şimdi bir tane daha abisi kardeşin oynasın. Tamam hadi sıra sende kızım. Hadi sen yap bakalım, biraz bu tarafa çek. İttir annem ayağı, ayağını anneciğim. Hadi kızım. Ay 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 benim kızım nasıl oynuyor? Nasıl oynuyor? Abisi öğretmiş kızıma. Arkadaşlar matımızı beğendiniz mi? Şimdi burada birisi daha oynamak istiyormuş Ümmü Gülsüm. Aa kim gelmiş? Pepe gelmiş. Ay ne diyor Pepe? Bas bakalım. Bir daha bas annem. Bir daha. Aa oyun zamanı diyor. Hadi çok eğlenelim. Hadi bakalım bir de Pepe'yi oynattırın anneciğim. Sen taşını at, abin de zıplatsın annem. Atsın abisi, Ümmü Gülsüm alsın taşını, taşını. At bakalım kızım sen. Aa dörde gelmiş Pepe. Zıplıyor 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 zıplıyor. Pepe oynadı arkadaşlar. Çok güzel oynuyor Pepe. Ya Pepe de biliyormuş aslında seksek oynamayı. Ben hiç tahmin etmedim Pepe'nin oynayabileceğini.
Bakın ben de öğrendim.
Ben de oynayayım mı annem? Bak bir tane. Hop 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 hop.
Sen yanlış oynuyorsun.
Aa neden yanlış oynuyorum?
Bak bir de beni izle bakayım.
Ben sen.
Hadi bakalım sen de izleyin ben.
Bak beni izle.
Nasıl oynuyorsun bakayım bir.
Şöyle atma.
Bakın.
Ama benim taşım yok. Telefonu tutuyorum ama tutamıyorum şimdi taşı. Atamıyorum o zaman.
Beni bakın izle.
Evet sana bakıyoruz annem.
Hadi bak. Sen bana Yok burada.
Tamam sana da var, sana da var. Tamam hadi şimdi sen al, sen al, sen at anneciğim. Hadi bakalım. Şimdi Ümmü Gülsüm atıyor ve Ümmü Gülsüm oynuyor. Pepe de küstü, yerde uykusu gelmiş. Çünkü artık uyku vakti geldi arkadaşlar. Biz uykudan önceki oyunumuz bu bizim, değil mi? Hadi bakalım zıplayalım. Evet.
Üç tane.
Evet hadi bakalım.
Pepe de burada oynasın.
İki tane.
İki gelmiş, üç gelmiş Ümmü Gülsüm'e. Pepe de çok güzel oynuyor. Pepe havada uçuyor.
Öyle yapacağız. Öyle yapıyoruz.
Evet öyle yapıyoruz. Çok güzel olmuş matımız.
Pepe'nin havası. Oynayabilirsiniz.
Biz de mi oynayalım? Arkadaşlar siz de oynayabilir misiniz?
Evet.
Herkes evinde yapsın oynasın değil mi annem? Hadi bir bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay, iyi geceler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Öpüyoruz.
Şimdi yemek zamanı bebek oynuyor.